Merhaba, alanıma hoş geldin. Rahat bir yere yerleş. Mümkünse üzerinde kırmızı ya da toprağı çağrıştıran bir renk olsun. Mumunu yak ya da tütsünü, nasıl rahat hissediyorsan. Kendin için bir alan oluştur. Ve hazırsan başlayalım. Şimdi gözlerini kapat. Derin bir nefes al. Ve yavaşça burnundan bırak. Al, biraz tut ve bırak. Her nefeste biraz daha derinleş, biraz daha içine dön ve ritminde devam et. Bir elin kalbinin üzerinde olsun, diğeri karnında. Bedenine teşekkür et. Bu an için, bu beden için, bu yaşam için. Nefesinle birlikte şimdi kendi kutsal alanına adım atıyorsun. Dışarıdaki tüm sesler uzaklaşıyor. Zaman yok. Sadece sen varsın. Şimdi içinden sessizce fısılda. Ben kadınım. Ben yaratımın kapısıyım. İçimde yaşamın tüm döngüsü saklı. Nefes ritminde kal ve bilgeliğini hatırla. Sen sadece çocukların değil, tüm fikirlerin, projelerin, sanatın ve hayatın da doğduğu yere sahipsin. Rahmin senin bereket kapın. Ve dişil enerjin ne kadar özgürse yaratımların da o kadar bereketli olur. Temas ettiğin her şey artar, büyür. Enerjin ve frekansın yükselir. Çevrende her şey sana hizmet etmeye başlar. Bu hissi hatırla. Ve şimdi kendini doğanın ortasında toprağa yalın ayak basarken hayal et. Her adımında bedenine daha çok bağlanıyorsun. Ayak tabanlarından yukarıya doğru bir ışık yükseliyor. Kulak ver, toprak sana fısıldıyor. Sen doğurursun, sen çoğaltırsın, sen istersin, hissedersin, dönüştürürsün.
Hatırla, sen sadece bir beden değilsin. Sen sadece bir rol değilsin. Sen yaşamın kaynağısın. Senin içindeki su toprağı canlandırır. Senin içindeki ateş yeni hayatlara kıvılcım olur. İçinden tekrar et. Ben bedenimi onurlandırıyorum. Ben duygularımı seviyorum. Sezgilerime güveniyorum. Yumuşaklığımla güçlüyüm. Şefkatle yaratıyorum. Tutkumla ışıldıyorum. Ben bereketim. Ben kadınım. Nefesinle birlikte bu sözleri bedenine gönder. Kalbine, ayaklarına, saçlarına, tenine. Her hücren bu titreşimi hafızana alsın. Bu sözler birer kod ve senin hafızanı uyandırıyor. Şimdi kendini dans ederken hayal et. Karnından başlayan o sıcaklık tüm bedenini sarıyor. Sesinle, bakışlarınla, varlığınla bolluk yayıyorsun. Çünkü feminen olan yaratır, yaşatır, güzelleştirir. Ve bu güç sende doğuştan var. Hatırla. Kadınlığını kutsamak, yaşamı kutsamaktır. Rahmini onurlandırmak, toprağın bereketini çağırmaktır. Şefkatinle dünyayı iyileştirmek senin doğanda var. Ve şimdi derin bir nefes daha al. İçinden yumuşak ama kararlı bir sesle söyle. Ben hatırlıyorum. Ben kadınım, bereketim. Kalbimle seviyorum, sezgilerimle yaratıyorum. Hayal et. En huzurlu hissettiğin yerdesin. Renk renk yetiştirdiğin çiçeklerin içinde en büyük gülümsemenle istediğin her şeye sahipsin. Sevdiklerin yanında tüm zenginlikler maddi manevi seninle.
Kal bu hayalinde biraz. İstediğinde yavaşça bedenine dön. Parmaklarını, ayaklarını kıpırdat. Ellerini yüzüne götür. Yanaklarına dokun. O ısıyı hisset. O şefkati hatırla. Sesinin gücünü hisset. Şifa olsun.